Herkese yeniden merhabalar. Açlık Hikayesi'nin on yedinci bölümüyle devam ediyoruz. En son Jaxon bize Flint'in bizi öldürmeye çalıştığını söylemişti. Belki haklıdır, yani bizi öldürmeye çalışan belki de Flint'tir. Ama bana Leah'ymış gibi geliyor. Bakalım Jaxon bize Flint'le ilgili daha başka neler anlatacak. Başlatıyorum. Flint senin arkadaşın değil Grace. Buraya geldiğinden beri seni öldürmeye çalışıyor. İçini bir rahatsızlık ve şaşkınlık dalgası kaplıyor. Jaxon ondan hoşlanmadığını sana avizenin altına geçmeni kim söyledi Grace? Flint, ama öyle olmadı tam olarak. Hem zaten beni kırılan daldan kurtarmışken neden avizenin altına atmak istesin ki? Ben de bunu söylemeye çalışıyorum. Seni kurtarmadı zaten. Ama benimle aynı dalda bile değildi. Rüzgar yüzünden oldu hepsi gerçekten. Dal nasıl kırıldı? Dal nasıl kırıldı diye soralım. Flint böyle bir şey yapmaz. Tabii ki yapabilir. Buradaki insanlar evindeki arkadaşlarına benzemez Grace. Hayal dahi edemediğin şeyleri yapabilirler. Aslında daha çok asıl soruna sebep olan rüzgarı çıkarması için ejderha arkadaşlarından birisini bulmuştur. Bunu gerçekten yapabilirler mi? Jaxon bariz bir şekilde tek kaşını kaldırıyor. Söylediklerini kafanda toparlamaya çalışıyorsun ama yine de mantıklı gelmiyor. Ama eğer beni öldürmeye çalışıyorsa neden kırılan daldan düşmemi engellemek için arkamdan atladı? Jaxon cevap vermiyor. Beni düşmekten kurtardı değil mi? Jaxon cevap vermiyor. Bunun yerine bakışlarını kaçırıyor. Çenesi sert. O avizeyi kol düşürdü ama Flint de o tarafa gitmeni sağladı. Ve ben tesadüflere inanmam. Kanıtlar kanıtlamaz. Onunla da ilgileneceğim. Flint'in seni kurtardıktan sonra yüzündeki ifadeyi hatırlayınca içindeki huzursuzluk şiddetleniyor. Ve Jaxon'ın oraya ne çabuk vardığını hatırlıyorsun. Soruma hala cevap vermedin Jaxon. Flint beni kurtarmak için mi ağaçtan atladı? Yoksa onu bir şekilde ağaçtan sen mi düşürdün? Ne yapmamı bekliyordun? Düşmene izin mi verecektin? Eğer seni havada durdurup nazikçe yere indirseydim seni daha fazla korkuturdum. Kimsenin yanıtlamaya hazır olmadığı bir dünya soruyla seni baş başa bırakmaktan bahsetmiyorum bile. Şey, Flint'in arkamdan düşmesini sen mi sağladın? Flint gerçekten beni öldürmeye mi çalışıyor? Başka kimler beni öldürmeye çalışıyor? Başka şüphelendiği kişiler var mı acaba? Soralım. Kaçmir'e geldiğinden beri başına gelen kazaları tekrar düşünüyorsun. Bilmiyorum ama inan bana öğreneceğim. Özellikle de beni ilk geceden beri güvende tutmak için elinden geleni yaptığını düşünürsek ona ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Birbirimize bu kadar çok şey ifade edeceğimizi henüz bilmiyorken. Yapmak istediğim şey Jaxon'u öpüp hayatımı kurtardığı için teşekkür edeceğim. Bence bunun devamında özel sahne gelir, seslendirmeyeyim. Sahneyi açıyorum.
Bu vampirlerle özel an yaşamak niye bu kadar zor? Telefona baksan iyi olur. Foster nerede olduğunu bilmediği için muhtemelen kafayı yemiştir. Ya da nerede olduğunu iyi bildiği için. Kapının vurulması daha sert ve otoriter bir hal alıyor. Evet, o da var. Kapıya sen mi bakarsın, ben mi bakayım? Neden ben? Kapıyı çalan amcam değildir, değil mi? Başka kim olabilir ki? Aman tanrım. Pekala, şimdi bu konuyu nasıl ele alacağım? Sakin ve temkinli bir şekilde. Tam bir panik içinde. Son derece beceriksiz bir şekilde. Kapıdakinin amcamız olduğunu düşünüyoruz. Bence bu panik yapmalık bir şey. Ee, sakin kalınamaz bence böyle bir durumda. Ama biz beceriksiz bir şekilde yapalım. Belki komik olur. Odada ayna arayarak dört dönüyorsun ama olmadığını görünce duraksıyorsun. Bir dakika, aynan yok mu? Eski hikayelerin doğru olan kısımları da var. Vampirler aynada görünmez. Aman tanrım, saçımı nasıl düzelteceğim? Finn amca son bir saatte neler yaptığımızı... Neler yapmışız? Bakışa bakın. Yüzüne bir ateş basıyor. Ne yaptığımızı biliyorsun. Ona ne söyleyeceğiz? Grace çok mu abartıyor? Sadece birazcık öpüştük o kadar. Öncelikle nefes alacaksın. Ben de kapıyı açıp amcanla konuşacağım. Sözlerini sırtından aşağı geçen elleri izliyor. Jaxon etrafında dolaşıp yatak odasından çıkıyor. Kapıyı açıyor ve sürpriz. Amcan karşında dikiliyor. Beni içeri almanıza sevindim. İki ayağınızı bir pabuca soktum sanırım. Finn amcanın sesindeki alaycı ton irkilmene sebep oluyor. Oysa Jaxon sadece sırıtıyor. Üzgünüm Foster. Grace kıyafetlerini giymesi biraz uzun sürdü. Ne? <laughs> Ama bunu da söylemezsin.
Jaxon, kıyafetlerim hep üstümdeydi Finn amca. Vallahi. Az önce çektiğin numaradan sonra bunu mu yapmak istiyorsun? Jaxon daha yanıt veremeden Finn amca sana dönüyor. Bir saatten daha uzun bir süre oldu. Odana döneceğini sanıyordum. Evet, odama gidiyordum ama yolumu kaybettim. Dikkatim dağıldı. Kayboldum. Bütün seçenekler yalan söylediğimizi belli edecek. Dikkatim dağıldı diyelim. Birazcık Jaxon dikkatimizi dağıttı. Haha, dikkatim mi dağıldı? Finn amcanın ses tonu şüpheci, kirpiklerin ve saçların dahil tüm vücudunun kızardığından eminsin. Evet. Eğer buraya gelecek kadar iyi durumdaysan derse girecek kadar da iyisindir, değil mi? Jaxon'a dik dik bakıyor. Daha önceki kavgadan sonra Jaxon'ın başının ne denli büyük bir belaya girmiş olabileceğini hatırlıyorsun. Burada kalıp Jaxon'ın koluyla arasında geçenler yüzünden okuldan atılmasına engel olmak istiyorum. Ama ortalığı ayağa kaldırırsan Finn amcanın daha fazla kızacağına eminim. Yapmam gereken şey nazikçe kalmak isteyeceğim. Finn amcadan özür dileyeceğim. Sessizce ayrılacağım. Nazikçe kalmak isteyelim. Yani ne olabilir ki? Sorun olmayacaksa burada kalmak istiyorum Finn amca. Finn amca gözlerini kısıp sana bakıyor. İlk periyodun yarısı tamamlanmak üzere olmalı. Derse gitsen iyi olacak. Kovuldum anlaşılan. Yatak odana gitmeden önce şaşırtıcı derecede sakin görünen Jaxon'a özür dileyen bakışlar atıyorsun. Çantana dönüyorsun. Amcan çantanın da Jaxon odasında olmasına şaşırsa da ses etmiyor. Sonra görüşürüz Jaxon. Jaxon'ın yanıtını beklerken amcanla göz teması kurmaktan kaçınıyorsun. Evet, sana yazarım. Kapıya yönelirken Jaxon'a hafifçe gülümsüyorsun. Finn amca kapıyı çarparak kapatmadan önce duyduğun son söze panik yapmamaya çalışıyorsun. Seni Prag'a postalamamam için tek bir sebep söyle Vega. İyi bir sebep olsun. Derse gitmeden önce üniformanı giymek için kıvrımlı yollardan odana gidiyorsun ve Finn amcanın sözlerini aklından çıkarmaya çalışıyorsun. Ama bu kolay olmuyor. Özellikle de Jackson'sız katmer fikri sana dayanılmaz geliyor. Ders asla bitmeyecek gibi geliyor. Zil çaldığında ayağa fırlayıp sınıftan bir hışım çıkıyorsun. Bir sonraki derse kadar sana eşlik edebilmek için Mackie aceleyle sana yetişiyor. Sana eşlik ettiği için Mackie'ye teşekkür etmek istiyorsun ama tam o an Mackie ile arana Flint girince ürküyorsun. Hey Grace, kendini nasıl hissediyorsun? Vereceğim yanıt, içtenlikle, alaycılıkla, sinirle. Bence belli etmeyelim.
İş, çok içten yanıt vermemize de gerek yok. Alaycı bir yanıt verelim. Flint, ufak bir kahkaha atıyorsun. Benim için mi endişelendin yoksa avize işini başarıyla tamamlayamadığı için mi? Bu da ne demek? Tabii ki senin için endişelendim. Biraz rahat ver Flint. Neyin peşinde olduğunu biliyorum. Arkadaşlık tarihinizde ilk kez Flint'in gözlerinde bir öfke parıltısı görüyorsun. O sürüngenin sana ne söylediğini bilmediğimi mi sanıyorsun? Jackson'a yapılan hakareti duyunca Mackey'nin yüzü kıpkırmızı kesiliyor ve Flint ile arana giriyor. Geri bas ejderha çocuk. Neler olup bittiği hakkında hiçbir fikrin yok Grace. Jackson'a güvenemezsin. Öf, bana ne düşünebileceğimi söyleme cüretini göstermesi sinirimi bozuyor. Bu nasıl bir küçümseme böyle? Yapmam gereken şey, beni öldürme çabalarıyla ilgili Flint ile yüzleşeceğim. Flint'e Jackson'a canı pahasına güvendiğimi söyleyeceğim. on yedi elmaslık olanı seçelim. Yüzleşelim bakalım ne diyecek. Gerçekten mi? Jackson'a güvenmeyeceğim. Sırf sen söylüyorsun diye. Buraya adım attığın andan beri beni öldürmeye çalışan sen değil misin? Öyle değil. Nasıl değil? Kolun tepeme avize düşürmesi gibi mi değil mesela? Kartopu savaşı sırasında ağaçtan düşmemle bir ilgin olmaması gibi mi? Düşündüğün sebeplerden değil. Sana yalvaran bakışlar atan Flint perişan ve telaşlı görünüyor. Ama artık bunu umursamıyorsun. Şu an ciddi misin sen? Beni öldürmek için iyi sebepler olduğunu mu düşünüyorsun? Ve yine de sana güvenmemi bekliyorsun. Yukarı doğru elini sallıyorsun. Peki öyleyse bana Kartopu Savaşı sırasında olanları tüm gerçekliğiyle anlat. Beni kurtarmak için mi ağaçtan atladın yoksa Jackson yüzünden mi düştün? Bu, ben, Jackson, ağaç. Evet, ben de öyle düşünmüştüm. Benden uzak dur Flint. Artık seni hiçbir şekilde konuşmak, görüşmek istemiyorum. Tam gitmek için arkanı döndüğünde Flint son bir atak yapıyor. Hadi ama Grace, bu çok önemli. Sadece bir dakikacık dinle. Yapmam gereken şey durup Flint'i dinleyeceğim. Flint onu dinlemek istemediğimi söyleyeceğim. Tek kelime etmeden çekip gideceğim. Dinleyelim bakalım ne diyecek. Peki derse geç kalmama sebep olacak kadar önemli olan şey neymiş? Şimdi mi söylememi istiyorsun? Herkesin içinde. Seninle yalnız bir yere gitmeyeceğim kesin olduğuna göre. Seninle bir vampirin önünde konuşamam. Yalnız olmamız lazım. Öyleyse onunla hiçten konuşmayacaksın. Hadi ama Grace, hadi gidelim. Dönüp Mackey'nin peşine takılıyorsun. Kahretsin Mackey. En azından bir iyilik yap da onu yalnız bırakma, tamam mı? Ciddiyim Grace. Hiçbir yere tek başına gitme. Güvende değilsin. İfadesindeki ironi gözünden kaçmıyor. Tabii Flint'e hırlaması bunun bir işaretiyse Mackey'nin de gözünden kaçmıyor. Lanet olsun Sherlock. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Flint yanıt vermiyor ve Mackey'ne tünellere girerken arkana dönüp bakma zahmetine dahi girmiyorsun. Keşke ona hiçbir zararım dokunmamış olmasına rağmen beni inciterek ne elde etmeye çalıştığını bilseydim. Ejderhaları kim anlamış ki biz anlayalım. İnanılmaz gizli saklılar ve kimse neyin peşinde olduklarını hiçbir zaman kestiremiyor. Mackey'e keyifsizce gülümsüyorsun. Mackey, beni kolladığın için teşekkürler. Bana eşlik etmek zorunda kaldığın için üzgünüm. Geç kalmayacağına emin misin? Beni kolladığın için teşekkürler diyelim. Gerçekten çok iyi olur. Merak etme, günümün mahvolması için huysuz bir ejderhadan daha fazlasıyla karşılaşmam lazım. Tünellerden Mackey ile geçiyor olmanın sana ne kadar farklı hissettirdiğini fark edince şaşırıyorsun. Burada yanımda Flint varken içimden bir ses her şeyi bırakıp kaçmam için resmen bana bağırıyordu. Ama Mackey ile her şey çok normalmiş gibi. Sanki bir arkadaşımla yürüyormuşum gibi. Tüm bunlar o gün kendimi kötü hissetmemin tünellerden değil Flint'ten kaynaklandığını gösteriyor. Son kapıdan da geçerken telefonu kontrol ediyorsun. Jackson'dan mesaj gelmediğini görüyorsun. Jackson'ı ne kadar uzun süredir tanıdığını merak ederek Mackey'e bakıyorsun. Mackey'e soracağım soru, ya Jackson'ın başı Finn amcam ile beladaysa? Hudson nasıl birisiydi? Jackson ile arkadaşlığı nasıldı? Hudson nasıl birisiydi diye soralım. Sana bir şey sorabilir miyim Mackey? Tabii, kahretsin. Hudson nasıl birisiydi? Mackey gözlerinde hem ihtiyatlı hem de endişeli bir bakışla seni süzüyor. Hudson, Hudson'dı işte. Hovarda oldu. Herkes onu severdi. Ama onu gerçekten tanımazlardı. Hudson, Jackson'ın dörtte biri kadar değildi. Arkadan gelen sesin üzerine Mackey sese dönüp seni arkasına çekiyor ve ellerini saldırıya hazır bir şekilde kaldırıyor. Ama sesin tünelden sana doğru koşan Lia'dan geldiğini fark edince kollarını indiriyor. Selam Lia, ne bu acele? Burada ne arıyorsun? Tüm gün ortalarda yoktun. Ne bu acele diye soralım. Evet, ateş nerede? Seninle konuşurken sesinde ve yüzünde olan içtenliği nasıl kaybettiğine şaşırarak Mackey'e bakıyorsun. Ah selam çocuklar. Boş zamanımı sanat odasında değerlendiriyorum da. Hudson'ın resmini yapıyorum. Daha önce üzerinde çalıştığı portreyi hatırlıyorsun. Demek o oydu. Yakışıklı birisi olduğuna eminim. Tahmin bile edemezsin. Gerçi yakışıklılığının hakkını verecek kadar yetenekli değilim. Yalandan tevazu mu gösteriyorsun? Hiç senlik değil Lia. O çeneni daha iyi işler için çalıştır derdim ama kim bilir nerelerdeydin. Teşekkürler almayayım. Kuduza karnım tok.
Vay canına, aralarında kocaman bir negatif enerji var. Yoksa gün ikinci vampir saldırısına tanıklık etmek üzere miyim? Lia Mackey'i tersleyip senin koluna giriyor. Hadi gidelim Grace, o buna değmez. Yapmam gereken şey Mackey'nin de bizimle gelmesini isteyeceğim. Lia'ya Mackey ile kalacağımı söyleyeceğim. Mackey'i ekip Lia ile gideceğim. Acaba bizimle gelmesini istesek Lia tersler mi? Biri seçiyorum. Bizimle gelmek ister misin Mackie? Yok, yolun geri kalanında Lia'nın sana eşlik etmesine itirazın yoksa matematik dersine gideyim. Evet iyiyim. Beni sınıfa götürdüğün için teşekkür ederim. Lafı bile olmaz. Sana hafifçe selam verip tünele geri dönmeden önce Lia'yı hırlıyor. Lia ile yürümeye devam ediyor ve rotundaya varıyorsunuz. E ne var ne yok. Bugün salondaki olaydan sonra bu soruyu sorması gereken benim bence. Ah o şey Jaxon. Olanlar hakkında ne söyleyeceğini bilemediğinden cümleni yarıda bırakıyorsun. Bana açıklama yapmak zorunda değilsin. Aslında böyle aşırı korumacıydı. Benimle ilgilenmek için elinden geleni yapardı. Beni korumasını gerektirecek hiçbir şey olmasa bile. Yapmam gereken şey Lia'yı düzelteceğim. Jaxon fazla korumacılık yapmıyor. Hemfikir olacağım. Beni korumanı gerektiren bir şey yok. Sessizce yürümeye devam edeceğim. Sessizce yürümeye devam edelim. Jaxon sana söylediklerini ona anlatmayı düşünüyorsun. Ama ne yeri ne de zamanı olduğu için sessizce yürümeye devam ediyorsun. Lia sana her şeyin farkındaymış gibi bir bakış atıyor. Merak etme, kendini huzursuz hissetmene gerek yok. Vega erkekleriyle ilişkiler nasıl olur bilirim. Ah hayır, öyle değil. Hadi ama Grace, Jaxon sana deli olduğunu bilmen lazım. Onu hiç böyle görmemiştim. Lia'ya bir dünya soru sormak istiyorsun ama tünellerde yalnız olmadığınızı anladığında duraksıyorsun. Kimsenin kulak misafiri olamayacağı bir yerde onun fikrini alabileceğini düşünüyorsun. Hey, bu gece kızlar gecesi yapmaya ne dersin? Yüz maskesi yapar, romantik komedi izler, kusana kadar çikolata yer ve Jackson'ı konuşuruz. Ah, kulağa harika geliyor. Sanırım bunu yapabiliriz. Belki başka bir gece. Belki başka bir gece diyelim. Jackson'la konuşmayı bekliyorum. Bu akşam için bir planımız olabilir. Yani atacağını söyledi ama henüz mesaj atmadı. Kabalaşmak istemem ama fazla heveslenme. Planlı hareket etmek pek Jackson'lık değil. Jaxon hakkında konuşurken Lia'nın sesindeki acının altında sanki hüzün yatıyor. Söylediklerine rağmen onu özlediği kadar arkadaşlığını özlediği de belli. İkisinin de şu an ne kadar acı çektiğini düşünürsek bu berbat bir şey. Yapmam gereken şey Lia'ya Jackson'a ikinci bir şans vermesini söyleyeceğim.
Jaxon'la Lia ile arasındaki sorunların ona ne kadar ağır geldiğini ve Hudson'ın başına gelenlerde oynadığı rolü hatırlattığını biliyorsun. Biliyor musun Lia, Jaxon seni gerçekten özlüyor. Neden bahsettiğin hakkında tek bir fikrin yok. Biliyorum, Jaxon bana olanları anlattı. Ne kadar acı çektiğini hayal dahi edemem. Haklısın, hayal dahi edemezsin. O yüzden deneme bile. Lia'nın sesindeki acı ve öfke seni durdursa da vazgeçirmiyor şimdilik. Belki iletişim kurmaya başlasalar birbirlerini ve kendilerini affetmenin bir yolunu bulabilirler. Hiçbir şey aralarındaki düşmanlıktan daha kötü olamaz. Üzgünüm Lia, sadece birbirinize kendinizi açarsanız daha iyi olacağını düşünüyorum. Ya da herhangi birine. Üzgün olduğunu biliyorum, yalnız kalmak istediğini de. Ben de bu şekilde hissediyordum ama bu şekilde iyileşmeyeceksin. Kendi kederinde boğuluyorsun ve o ilk adım atana kadar da boğulmaya devam edeceksin. Seni cilt bakımı yapmaya çağırırken aklından ne geçiyordu sence? Bu kadar canımın yanması beni yordu Grace. Bu yüzden seninle bir başlangıç yapabileceğimi düşündüm. Çünkü Hudson'ı tanımıyordun. Onun ya da benim hakkımda hiçbir ön yargın yok. Telefon üç kez titriyor, duruyor ve tekrar titriyor. Lia arkadaşça bir tavırla gözlerini deviriyor. Neden telefona yanıt verip Jaxon'ın ızdırabına bir son vermiyorsun? Sen daha telefonu çıkaramadan Jaxon'dan iki mesaj daha geliyor. İşte güçlülerin düşüşü. Lia'nın sözü üzerine kalbin bir an yerinden çıkacak oluyor. Jaxon'ın gönderdiği mesajlara göz atıyorsun. Sana endişelenmemeni söylemiştim. Mücadeleme devam ediyorum, pes etmedim. Yoksa bir başka ısırık için mücadeleme mi demeliydim? Neyse, bu gece müsait olunca odama gel. Sana göstermek istediğim bir şey var. Flint'e vereceğim yanıt. Flint mi? Jaxon'a vereceğim yanıt. Geç yanıt verdiğim için üzgünüm. Seninle takılmayı çok isterim. Finn amca ile işler yolunda gittiği için çok mutluyum. Seninle takılmayı çok isterim diyelim. Seninle takılmayı çok isterim. Ne zaman? Bir an için tereddüt ediyorsun. Isırmakla ilgili yaptığı kelime oyunundan beri düşündüklerini yazıyorsun. Isırmanı seviyorum. Göndere bastığında utançtan kıpkırmızı oluyorsun ama pişmanlık duymuyorsun. Telefon aniden titrediğinde mesaja bakmaya korkuyorsun. Güzel, çünkü tadını seviyorum. Mesajı okurken kendinden geçiyorsun. Böyle bir mesaja hangi kız dayanabilir ki? Ben dayanamam kesinlikle. Diğer yandan Lia omuzun üzerinden mesajı okurken hafif bir öğürme sesi çıkarıyor. Vay be, Jaxon'a bak sen. Biraz fazla romantik değil mi? Ah, hoşuma gitti. Bunu ben başlattım. Evet, çok romantik. Evet diyelim. Yine de sevimli. Telefonun ekranı kilitleyip cebine koyuyorsun. Jaxon'ın diğer mesajlarını görmesine gerek yok. Ve kızlar gecesi başka zamana kaldı yani.
Emin misin? Jackson'la Kızlar Gecesi'nden sonra görüşebilirim. Tabii canım, ben de gerçek aşkın önünde duran kötü kadın olayım değil mi? Hiç sanmıyorum. Aa, hayır öyle değil. Biz sadece takılıyoruz. Emin misin? Çünkü benim tanıdığım Jaxon sırf takılmak istediği bir kız için savaş başlatmanın eşiğine gelmez. Birkaç saat sonra randevun için kıyafet seçmeye çalışırken Leon'un sözleri kulağında çınlamaya devam ediyor. Sarı elbise giymelisin, yakıp geçersin. Sence de biraz fazla değil mi? Biraz fazla diyebilecek kadar kumaş yok aslında. Peki ya kırmızı? O da güzelmiş ama benim tercihim sarı. Tekrar dolaba bakıyorsun. Katmer'e geldiğimden beri en iyi halimi gösteremedim ve bir kez olsun Jackson'ı şaşırtmak istiyorum. Elbiseleri merak ettim. Giyeceğim kıyafet. Minik sarı elbise. Macy'nin sözünden sonra daha kısa beklemiştim. Muhteşem kırmızı elbise. Düz yeşil elbise. Bunu alıyorum. Omuzları açık güzel sarı elbise üzerine geçiriyorsun. Harika görünüyorsun. Jaxon tüm gece ellerini senden çekemeyecek. Ellerimi üzerimden çekmesin diye gitmiyorum ki odasına. Dedi sabahın köründe Jaxon odasında haylazlık peşinde olan kız. Sana böyle bir şey söylemedim hiç. Hem zaten kıyafetlerimizi de hiç çıkarmadık. Sadece biraz öpüştük. Hani bu küçük seksi elbise üzerinden çekip alsın diye değil bunca süs püs. Hayır, tabii ki de hayır. Elbisenin amacı bir konuya açıklık getirmek. Tam olarak hangi konuya acaba? Jackson'ın seksi vücuduna şehvet duyduğun konusuna mı? Aman tanrım, ben gidiyorum. Benim yapmayacağım hiçbir şey yapma. Senin yapmayacağın herhangi bir şey var mı? Tam olarak bundan bahsediyorum. Kapıdan çıkarken gözlerini deviriyorsun ama yüzünde kocaman bir sırıtış beliriyor. Kuledeki odasına giderken avuçların terliyor, kalbin hızla çarpıyor. Belki de dersten sonra direkt gelmeliydim. Bu hazırlanma işleri ancak bana daha fazla düşünmek için zaman vermiş oldu. Ve tabii daha fazla gerilmek için. Kapısını çalarken ellerini titremeye devam ediyor ve dizlerinde. Sana sarılmasıyla içindeki gerginlik uçup gidiyor ve onun seksi portakal ve okyanus suyu karışımı kokusunu içine çekiyorsun. Seni bugün biraz özledim. Harika görünüyorsun. Sanırım bu kadar gerilmeme gerek yok. Seni bugün özledim diyelim.
Birazcık mı? Tamam, çok. Kimseye söyleme ama ben de seni özledim. Ona gülümseyerek kollarını beline sarıyorsun. Kesinlikle senin serseri şöhretini mahvetmek istemem. Şöhretime neden bu kadar takıldın? Mesela neden herkes senden uzak durmam için beni uyarma ihtiyacı hissetti? Böyle yani. Daha önce senin gibi birisiyle olmamıştım. Alay ediyorsun ama kelimelerin ağzından çıkar çıkmaz geri almak istiyorsun. Jaxon geri çekiliyor. Seni bir kez incittim Grace ama tekrar olmayacak. Jaxon, beni incitmedin. Etrafa savrulan cam parçaları battı. Senin yanında güvende olduğumu biliyorum. Korkularını bir kenara bırakır mısın artık? Senin yanında güvende hissediyorum diyelim. Aksini düşünsem burada olmazdım. Ayrıca açık olmak gerekirse beni bir kez daha olsa incitmedin. Jaxon doğruyu söyleyip söylemediğini anlamaya çalışıyormuş gibi bir an yüzünü inceliyor. Başını sallayıp tekrar sana uzatıyor. Bu kez seni kendine çektiğinde başını eğiyor ve dudaklarını dudaklarına bastırıyor. Yapmak istediğim şey Jaxon öpücüğüne karşılık vereceğim. Kollarını Jaxon ensesine dolayıp kendini dudaklarına bırakıyorsun. Bu öpücüğünüz bir öncekinden çok daha farklı. Daha yumuşak, daha nazik ve daha tatlı. Ama aynı zamanda içini işleyecek cinsten. Bu öpücük içini aydınlatmakla kalmıyor, seni kendinden geçiriyor. Tüm hissettiklerim Jaxon da böyle hissediyor mu? Merak ediyorum. Öpücüğünüz adeta sonsuza dek sürüyor ama sanki yine de çabucak bitiyor. Parmaklarını tişörtüne dolanmış halde. Bedenin biraz daha bu şekilde kalmasını isteyerek doğruluyor. Başını kaldırmadan önce dudaklarındaki hafif fısıltıyı hissediyorsun. Gözlerini açtığında sana bakan Jaxon'ın görmeye alışkın olduğun Jaxon olmadığını fark ediyorsun. Ne gözlerinde bir pişmanlık ne de yüzünde bir somurtma var. Aksine çok daha hafif, çok daha mutlu görünüyor. Büyülenmiş gibi ona bakıyorsun. Jaxon seni yatak odasına çekiyor. İçeri girdikten sonra elini bırakıp dolabını karıştırıyor. Ne yapıyorsun? Bu elbiseye bayılmış olsam da kapüşonlu bir şey giymen lazım. Kapüşonlularından birini çıkarıp kollarını sıvıyor ve başından geçiriyor. Tabii ki siyah olacaktı. Hadi. Sana elini uzatıyor ve tutuyorsun. Ardından penceresini kapatan perdeleri çektiğinde seni bekleyen şeyle karşılaşıyorsun. Her zaman bu sonlarda çok şaşırıyoruz. Neyse, bu bölüm de buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.